Atopik dermatitin tedavisinde kortizonlu kremleri ya da hapları sık kullanırız. Bunlar hastalığı yatıştırmak için çoğu zaman gereklidir. Hastalarımız kortizonlu krem kullanmaktan kendileri için ya da çocukları için zaman zaman çekinirler. Aslında çekinmeleri gerekecek bir durum yoktur. Çünkü kontrollü kullanıldığında ve doktor önerisiyle kullanıldığında hastalara herhangi bir zarar vermeyecektir ve hastalığı çok iyi bir şekilde yatıştıracaktır. Ancak bazen bir kısım hastamızda steroidli ya da kortizonlu kremleri bir nemlendirici gibi kullanırlar. O çok büyük bir sağlık problemidir. Çünkü bunlar nemlendirici değillerdir. Ancak doktorun önerdiği şekilde ve önerdiği dozda ve ona önerdiği sürede kullanılması gerekmektedir. Daha fazla kullanıldığında cildin genel yapısını bozabilir, cildi inceltebilir, kızarıklık oluşturabilir ve tüylenme artışına neden olabilir. Hatta bazen çok uzun süreli ve çok yüksek dozda kullanıldığında kortizona bağlı sistemik yan etkiler de ortaya çıkabilir.